Evet, artık yeni bir konuya geçtik. Hücre ve organelleri konusundayız. Birazcık komplike bir konu ama korkmayın. Gayet basit bir şekilde, MEB kitabına uygun bir şekilde, gereksiz bilgilerden arındırılmış bir formda size bütün gereken bilgileri olduğu gibi vereceğiz. Bu işi burada bitireceğiz. Başlayalım o zaman. Öncelikle organizmaların vücudundaki işleyişi görmemiz adına küçükten büyüğe doğru size adım adım vermek istiyorum bunları. 1. Hücre. Canlıların en küçük birimine hücre diyoruz biz. Daha sonrasında sırasıyla doku, organlar, sistemler ve organizmalar geliyor. Bu şekilde canlıların vücudunda olan bu sistemin küçükten büyüğe doğru sıralanmış halini görüyorsunuz. O zaman yavaştan prokaryot hücre yapısıyla başlayalım. Prokaryot hücre tipini biz genelde bakteri ve arkelerde görüyoruz. Özelliklerine gelecek olursak 1 numara, zarlı organel kesinlikle ve kesinlikle prokaryot hücre tipinde bulunmuyor arkadaşlar. Bunların hepsini biz görmüş olduğumuz gibi ökaryotlarda göreceğiz. Prokaryotlarda zarlı organel bulunmuyor. Prokaryot hücre tipi ve ökaryot hücre tiplerinde ortak olarak bulunan nadirlerden bir tanesi bu arada ribozomdur. Protein sentezinde görevli olduğu için her hücre tipinde mutlaka bulunması gerekiyor. Ribozom hemen hemen her hücrede istisnalar dışında tabii ki vardır diye kabul edeceğiz. Zaten olmayanları da ileride göreceğiz. Prokaryotların DNA'ları halkasal yapıdadır ve sitoplazmanın içinde dağınık bir halde bulunur. Normal şartlarda ökaryotlarda bizim DNA'mız çekirdeğin içinde bulunuyor. Dolayısıyla DNA da çekirdek olmadığı için sitoplazmanın içinde dağınık bir halde bulunuyor. Zaten söylediğimiz gibi çekirdek yoktur diyoruz. Son olarak da prokaryot hücrelerin yaşamsal faaliyetleri sitoplazma içinde ya da hücre zarında oluyor. Bunları bilmeniz şu anlık tamamen yeterlidir. Gelelim ökaryotlara, daha komplike olanlara. Şimdi ilk özelliğimizle başlayalım. Ökaryot hücre tipi hayvan, bitki, mantar ve protiste canlı tiplerinde görülmekte. Prokaryotların aksine ökaryot hücre tiplerinde zarlı organel bulunuyor arkadaşlar. Bunların türlü türlü çeşidi var. Zaten bir sonraki tahtamızda da onlara geçiş yapacağız. Organelleri işleyeceğiz. Şimdilik zarlı organel olduğunu bilmenizde fayda var. Çift zarla çevrili bir çekirdeğimiz mevcut burada. Biliyorsunuz prokaryotlarda çekirdek bulunmuyordu. İşte ökaryotlarda fark olarak çift zarlı bir çekirdek mevcut ki hücrenin yaşamsal faaliyetlerinin merkezi olan, daha doğrusu emirleri veren o komuta zincirindeki temel taş burada çekirdek oluyor arkadaşlar. Çünkü içinde ne var? DNA var. DNA demişken bakın DNA'mız doğrusal ve çekirdeğin içinde bulunuyor. Ve son olarak da burada söylemiş olduğumuz organellerin içinde bulunuyor. O zaman şimdi sıradan hücrenin içindeki elemanlarla başlayalım. Evet, hücre içindeki yapılardan çekirdekle beraber başlıyoruz. Çekirdek dediğimiz yapı ökaryot hücrelerde bulunuyor ve ökaryot hücrelerde bölünme, büyüme ve onarım gibi faaliyetlerden sorumludur. Bunu bilmekte fayda var. Aynı zamanda kalıtsal bilginin depolanması ve aktarılması kısmında da büyük rol oynar. Bunu da aynı şekilde kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Zaten bu ikisi çekirdeğin en önemli iki rolüdür. Başka bir bilgimiz de genelde bir hücrede bir çekirdek olur. Normal şartlarda böyledir. Tabi istisna durumlar da var. Buraya iki tanesini yazdım. Karaciğer ve çizgili kas hücrelerinde birden fazla sayıda çekirdek bulunabiliyor. Bu da aklınızda böyle bir yerde kalsın. İleride belki işinize yarayabilir diye söylüyorum. Ama genelde bizim kabul ettiğimiz bir hücrede bir çekirdek bulunduğudur. Al yuvarlarda çekirdek bulunmaz ve bunun sonucunda tabii ne kadar önemli olduğunu fark etmeniz adına yazıyorum bunu.
Al yuvarların ömrü sadece 120 güncüktür. 120 güncük. Niye bu kadar az? Ki bu az bu arada. Çünkü al yuvarlarda çekirdek gibi önemli bir organel, önemli bir yapı bulunmaktadır. Bu yüzden de ömürleri 120 güncük kadar kısa bir süredir. Gelelim çekirdek zarına. Zaten bununla ilgili bilmeniz gereken çok fazla bir madde yok. Çift katlı bir zar olduğunu ve aynı zamanda da sitoplazma ve çekirdek sıvısını birbirinden ayırdığını bilseniz tamamen kafidir. Şimdi geçelim çekirdekçiye. Çekirdekçik basitçe DNA, RNA ve proteinden meydana gelir. Sayısı ve büyüklüğü tamamen değişkendir. Neye bağlıdır? Tamamıyla hücrenin aktivitesine, aktivite yoğunluğuna bağlıdır diyebiliriz. Ona göre sayısı ve büyüklüğü de her hücrede değişim gösterebiliyor. Çekirdek sıvısına gelecek olursak bu da aslında çok basit iki tane maddeden oluşuyor. Çekirdek sıvısı dediğimiz kavram aslında çekirdeğin içindeki sıvıdan bahsediyor. Çok komplike bir şey değil aslında. Sitoplazmadan daha yoğun bir sıvı olduğunu bilseniz, aynı zamanda da çorba gibi içinde dünya kadar malzeme olduğunu bilseniz bu da yeterli. Çorbadan kastım ne? İçinde gördüğünüz gibi çekirdekçi de barındırıyor. DNA'sı, RNA'sı, proteini, kalıtım materyalleri bunların hepsini içinde barındırıyor. O yüzden ben genelde bunlara çorba diyorum, geçiyorum. Akılda kalıcılığı daha kolay oluyor. Ve son olarak da kalıtım materyali. Kalıtım materyalimiz nükleik asit artı proteinden meydana geliyor. Biz bunlara kromatin diyoruz. Aynı zamanda diğer adıyla da kromatin iplik oluyor. Zaten neden iplik dediğimizde anlayacaksınız. Çünkü ipliksi yapıda bir maddedir. Biz genelde kromatini kromatin iplik şeklinde duyarız. Eğer bunu görürseniz şaşırmayın. Aynı şeydir birebir. Bu kromatin iplikler hücre bölünmesi sırasında kromozomlara dönüşür. Zaten bunları da hücre bölünmesi ünitesinde detaylıca işleyeceğiz. Son olarak da kromozom sayısı türden türe farklılık gösterir. Aynı türde aynıdır ama farklı türlerde illa farklı olacak diye bir kaide yok. Çok farklı bir türle başka bir türün kromozom sayıları aynı olabilir. Tamamen tesadüftür. Ve aynı zamanda çok önemli bir nokta vereceğim. Kromozom sayısıyla canlıların gelişmişlikleri arasında hiçbir bağlantı yoktur. Eğer böyle bir soru gelirse kesinlikle canlıların gelişmişliğiyle ilgili bir ibare görürseniz bunu kromozom sayısıyla alakalı almamanızı şiddetle tavsiye ederim. Ekstra bir bilgi olsun. İnsanların da kromozom sayısı 46'dır. Bunu da bilmeyenler öğrenmiş olsun. Şimdi sırada diğer organellerimiz var. O zaman devam edelim. Şimdi sitoplazma dediğimiz kavram bizim aslında hücrelerimizin içinde bulunan sıvıyı temsil ediyor. Prokaryot hücre tiplerinde genelde içeride çekirdek ve organeller bulunmadığı için yaşamsal faaliyetlerin çok büyük bir çoğunluğu işte bu sitoplazmanın içinde gerçekleşiyor. Yapısal olarak yarı akışkan kıvamda bir sıvıdır. Ne çok böyle su gibi sıvıdır ne de böyle katı bir maddedir. Yine hücre sıvılarında olduğu gibi buna da ben çorba diyorum. İçinde ne ararsanız var. Organellerin hepsi ve hücrenin iskelet elemanları da bu sitoplazmanın içinde bulunuyor. Bu yüzden de karman çorban çorba gibi bir şeydir yani. Ribozomla başlayalım. Zarsız bir organeldir. En büyük görevi protein sentezinde görev almasıdır. Ribozomlarımız rRNA yani ribozomal RNA adı üstünde artı proteinlerin sentezlenmiş halinden meydana geliyor. Peki nerede oluşuyor? Bunun fabrikası nerededir diye sorarsanız da ökaryotların çekirdekçiğinde sentezleniyor diyebiliriz. Aynı şekilde ökaryot hücrelerde nerede bulunuyor diye bir soru gelirse de sitoplazmada bulunuyor. G artı dediğimiz granüllü endoplazmik retikulum, burada işleyeceğiz birazdan onu. Şu an bilmiyorsunuz ama ismen bilmeniz yeterli olur. Çekirdek zarının dış yüzeyinde Mitokondri ve plastitlerde bulunabiliyor ökaryotlarda. Çünkü prokaryotlarda bunların çoğu bulunmuyor. Peki prokaryotlarda nerede bulunuyor? İşte gördüğünüz gibi sitoplazmada bulunabiliyor diyoruz. Ve geçelim endoplazmik retikulum. Endoplazmik retikulum dediğimiz kavram aslında bizim hücrelerimizi sarıp sarmalayan kanallar sistemidir. Şimdi kanal deyince aklımıza ne geliyor? Otomatik olarak bir taşıma sistemi gelmesi lazım. Çünkü hücrenin içinde eğer bir kanal varsa demek ki bunun işlevi bir yerden bir yere bir madde taşımaktır. Çok güzel. İşte lojistik dediğimiz kavram da aslında bu. Hücrelerde farklı farklı yerlerde farklı farklı maddelere ihtiyaç duyulduğu zaman işte o maddeleri gereken yere postalayan sisteme biz endoplazmik retikulum diyoruz. Aynı zamanda da kanallar sistemi diyoruz. Peki görevleri nedir diye soracak olursanız çekirdeğin sabit tutulması, asidik bazik tepkimelerin birbirinden ayrı gerçekleştirilmesi, birbirine karışmaması. Zaten lojistiği, taşımacılığı söylemiştik. Bunlar endoplazmik retikulumun görevleri arasındadır. Şimdi gelelim granüllü olayı ne demek, granülsüz olayı ne demek onları anlatalım. Eğer endoplazmik retikulumun yapısında ribozom bulunuyorsa, yani ribozom pozitifse o zaman biz ona granüllü endoplazmik retikulum diyoruz. Eğer ribozom bulunmuyorsa, yani ribozom negatif ise işte ona da biz granülsüz endoplazmik retikulum diyoruz. Bunların farkı ne diye soracak olursanız da İlk farkı zaten söylediğimiz gibi ribozom bulunup bulunmaması. İkinci farkı da görevlerinde ortaya çıkıyor. Ne demek görevleri? Mesela granüllü endoplazmik retikulumda ribozom bulunduğu için daha çok proteinle alakalı faaliyetlerde görev alıyor. Proteinle ilgili sentez tepkimelerinde ve faaliyetlerde önemli aktif rol oynuyor. Granülsüz de onun aksine protein dışında bulunan, yani karbonhidrat metabolizması, yağ sentezi, ilaç ve alkollerin zarar etkisinin giderilmesi, ayrıyetten bir de kalsiyum iyonu depolanmasında rol oynuyor. Temelde düşünmeniz gereken şey şu: granülün görevleri arasında proteinler var, granülsüzün görevleri arasında da protein dışında kalanlar var. Bunları bilmeniz yeterlidir. O zaman devam ediyoruz.